Herkese merhaba. Wall Street'i yenebileceğinize gerçekten inanıyorsunuz mu? Peki ya size piyasanın hareketlerinin aslında bir yazı tura atmaktan pek de farklı olmadığını söylesem? İşte Burton Malkiel'in efsanevi kitabı Wall Street'te Rastgele Seyir tam da bu fikri masaya yatırıyor. Yatırıma dair bütün kurallarınızı baştan yazdıracak bir yolculuğa çıkıyoruz. Hoş geldiniz. Şöyle bir teklif düşünün. Size muazzam kar getirecek bir işe yatırım yapın ama işin ne olduğunu size söyleyemem. Kulağa şaka gibi geliyor, değil mi? Ama bu cümle bin yedi yüzlerde yatırımcıları peşinden sürükleyen gerçek bir şirketin sloganıydı. İnsanlar ne olduğunu zerre kadar bilmedikleri bir şeye sadece herkes alıyor diye paralarını yatırdı. İşte bu olay var ya, Malkiel'in anlattığı piyasa çılgınlığının en saf, en çıplak hali. Evet, şimdi ilk durağımıza geldik. Havada kaleler. Malkiel'in bu şiirsel ifadesi aslında çok basit bir şey anlatıyor. Yatırımcıların bir varlığın gerçek değerini tamamen unutup onu sadece nasılsa benden sonra daha pahalıya alacak bir ahmak bulunur umuduyla satın aldığı o çılgınlık anları. Yani spekülatif balonlar. Tarih bunlarla dolu. Hadi gelin tarihte kısa bir yolculuğa çıkalım. Şu zaman tüneline bir bakın. Bu çılgınlığın hiç de yeni bir şey olmadığını hemen anlıyoruz. Düşünsenize, on altı yüz otuzlarda insanlar Hollanda'da bir ev parasını tek bir lale soğanına yatırıyordu. Sonra atlayın bin dokuz yüz doksanlara, tek kuruş kâr etmemiş, hatta nasıl para kazanacağını bile bilmeyen internet şirketleri milyarlarca dolar değeri ulaşıyordu. Yani aradan asırlar geçiyor, teknoloji değişiyor ama o temel hikaye, fiyatların gerçeklikle bağının koptuğu o anlar hiç değişmiyor. Dotcom çılgınlığını tek bir cümlede özetlemek gerekse, herhalde The Globe nokta com'un kurucusunun şu lafından daha iyisi bulunamazdı. Kızı da parayı da buldum, şimdi iğrenç, anlamsız bir hayat yaşamaya hazırım. Bakın bu laf sadece bir kişinin kibri falan değil, hayır. O dönemin ruhunu, kârı veya mantığı hiçe sayan, sadece bir gecede zengin olma hırsıyla yanıp tutuşan bir piyasanın adeta bir manifestosuydu. E peki, biz sıradan yatırımcılar bu çılgınlıklara kapılıyoruz da, Wall Street'in o her şeyi bildiğini düşündüğümüz takım elbiseli kurtları, o profesyoneller ne alemdeydi? Onlar bu işi çözmüş müydü? Piyasayı yenebiliyorlar mıydı? Gelin bakalım veriler ne diyor. Çünkü cevap sizi epey şaşırtabilir. Şimdi profesyonellerin elinde genelde iki tane büyük silah var. Bir tarafta grafiklere bakıp geçmiş hareketlerden geleceği okumaya çalışan, adeta bir kahin gibi davranan teknik analiz. Diğer yandaysa bir dedektif gibi şirketin bilançosuna dalıp onun gerçek değerini arayan temel analiz. İkisi de kulağa gayet havalı ve mantıklı geliyor, öyle değil mi? Ama işte Malkiel'in bombayı patlattığı yer de tam burası.
Ve işte sonuçlar. Profesyonellerin karnesine bir bakın, gerçekten içler acısı. O guru dedikleri grafik okuyucular sürekli çuvallıyor. O meşhur yıldız analistlerin raporlarının çoğu meğer kendi bankalarının çıkarlarını kolluyormuş. Ama en bombası ne biliyor musunuz? O kadar para ödeyip profesyonellere emanet ettiğiniz yatırım fonlarının ezici bir çoğunluğu piyasanın ortalamasını, yani basit bir endeks fonunu bile geçemiyor. Hatta o meşhur Beardstown hanımları efsanesi bile meğer tamamen bir hesap hatasından ibaretmiş. İnanılır gibi değil. Şimdi diyeceksiniz ki bunu sadece Malkiel söylüyor. Hayır hayır. İşin ilginç yanı, yatırım dünyasının en büyük efsaneleri bile aynı sonuca varmış. Bakın, temel analizin babası, Warren Buffett'ın akıl hocası Benjamin Graham'dan bahsediyoruz. Adam koskoca kariyerinin sonunda dönüp ne diyor biliyor musunuz? Ben de artık etkin piyasa tarafındayım. Yani özetle diyor ki bu oyunu yenmeye çalışmak çoğu insan için nafile bir çaba. Peki tamam, piyasalar zaman zaman çıldırıyor, en büyük uzmanlar bile çaresiz kalıyor. O zaman burada gerçekte neler dönüyor? İşte bu soru bizi kitabın tam da kalbine, o meşhur rastgele seyir fikrine getiriyor. Şimdi size küçük bir oyun. Ekranda iki tane grafik görüyorsunuz. Bunlardan biri bildiğiniz bir hisse senedinin gerçek fiyat grafiği, diğeri ise tamamen yazı tura atılarak oluşturuldu. Hadi bir bakın bakalım hangisi gerçek, hangisi rastgele. Ayırt edebilecek misiniz? Hazır mısınız? Sıkı durun. Cevap şu. Bu ikisini birbirinden ayırmanın istatistiksel olarak imkanı yok. Evet, yanlış duymadınız. İşte kitabın can alıcı noktası tam da bu. Borsadaki kısa vadeli iniş çıkışlar öyle uzmanların çözebileceği gizli şifreler falan değil. Tıpkı bir yazı tura gibi tamamen rastgele ve öngörülemez bir seyir izliyor. Peki bunun arkasındaki mantık ne? Adına etkin piyasa hipotezi deniyor. Aslında çok basit bir fikre dayanıyor. Diyor ki, borsa bilgiyi işlemekte o kadar hızlı ve o kadar verimlidir ki, piyasada bilinen ne kadar iyi veya kötü haber varsa hepsi zaten anında fiyatların içindedir. Yani siz bir hissenin ucuz olduğunu düşündüğünüzde aslında yanılıyorsunuz. O hisse tam olması gereken fiyattadır. Peki fiyatı ne değiştirir? Sadece ve sadece öngörülemeyen yepyeni bir haber. E yeni haberler de doğası gereği rastgele olduğu için piyasanın seyri de, evet bildiniz, rastgele oluyor. E tamam o zaman. Madem piyasa rastgele, madem yenemiyoruz, dükkanı kapatıp gidelim mi? Hayır, kesinlikle hayır. Malkiel diyor ki mesele oyunu yenmek değil, oyunu akıllıca oynamak. Çözüm doğru hisseyi bulmaya çalışmakta değil, riski yönetmekte. Ve işte burada sahneye o sihirli kelime çıkıyor, çeşitlendirme.
Şu tabloya bir bakın. O kadar basit ve o kadar dahiyane ki. Şimdi diyelim ki elinizde iki şirket var. Biri tatil köyü, diğeri şemsiye şirketi. Hava güneşli olunca tatil köyü coşuyor, yüzde elli kâr ediyor ama şemsiyeci batıyor tabii. E hava yağmurlu olunca da tam tersi oluyor. Tek başına ikisi de çok riskli, değil mi? Ama bakın, ikisini aynı portföyde birleştirince ne oluyor? Hava ister güneşli olsun, ister yağmurlu. Siz her durumda istikrarlı bir şekilde kazanıyorsunuz. İşte çeşitlendirmenin sihri tam olarak bu. Yani demek ki asıl amaç o bir sonraki büyük kazananı bulmak için uğraşıp didinmek değilmiş. Asıl amaç portföyünüzü öyle bir kurmak ki parçalardan biri çöktüğünde bile bütün gemi batmasın. Mesele her şeyden önce riski azaltmak. Peki iyi hoş da lafı bırakıp icraata geçelim. Bütün bu anlattıklarımızı gerçek hayatta nasıl uygulayacağız? İşte şimdi Malkiel'in hepimiz için hazırladığı o basit ama acayip etkili yol haritasına geliyoruz. Ve işte size her şeyden ama her şeyden daha önemli olan kural. Bir numara. Unutun hisse senetlerini, unutun piyasanın gidişatını. Sizin finansal geleceğinizi belirleyecek tek ve en önemli şey tasarruf oranınızdır. Ne kadar biriktirdiğiniz ve ne zaman başladığınız, bütün hikaye bu. Çünkü basit bir gerçek var. Yatırım yapacak paranız yoksa dünyanın en iyi stratejisi bile beş para etmez. İşte Malkiel'in rastgele yürüyenler için yazdığı reçete. Dört pasif adım. Bakın, roket bilimi falan yok burada. bir. Sürekli düzenli bir şekilde tasarruf et. Hatta otomatikleştirin bunu. iki. Düşük maliyetli fonlarla bütün piyasaya yayılın, tek bir hisseye bel bağlamayın. üç. Kötü günler için kenarda bir acil durum paranız olsun. Ve dört. Belki de en zoru, disiplinli olun. Piyasa sallandığında panikleyip her şeyi satmayın. Gördüğünüz gibi sır dahi olmakta değil, sır bu basit plana sıkı sıkıya bağlı kalmakta. Ve galiba geldik en can alıcı noktaya, Malkiel'in bize söylediği belki de en acı ama en doğru şeye. Şu söze bir bakın, düşmanla karşılaştık ve o biziz. Yani yatırım yolculuğumuzdaki en büyük engel, en büyük risk, ne borsa, ne kötü şirketler, ne de ekonomi. Hayır, en büyük düşmanımız, her sabah aynada gördüğümüz o kişi. Kendi panik anlarımız, açgözlülüğümüz, sabırsızlığımız. Ve bu yolculuğu aklınıza kazınacak bir soruyla bitirelim. Diyorlar ya, bir poker masasına oturduğunuzda ilk yarım saatte masadaki enayinin kim olduğunu anlayamadıysanız, o enayi büyük ihtimalle sizsinizdir. İşte Malkiel'in de bize anlatmaya çalıştığı tam olarak bu. Piyasayı alt etmeye çalışmak yerine kendi içimizdeki düşmanı, yani kendi psikolojimizi yenersek, disiplinli ve mütevazı kalabilirsek, işte o zaman masadaki enayi olmaktan çıkar, uzun vadede kazanan tarafta yerimizi alırız.